Hilafet ve tevhid bir şeref meselesidir. Bu ümmetin ve kalbinde zerre miskal iman olan her Müslüman için bir şeref meselesidir. Her Müslümanın aslında itikadında, akaidinde hilafet ve tevhidi istemesi gerekir. Elzemdir. Bunu reddetmesi halinde İslam'dan çıkışı gerçekleşir. Bu şeref meselesinde aklı almayan bazıları var. Bazı sanatçı, bazı popüler, böyle kendini bilmiş, kendini bir şey zannedenler aklım almaz diyor. Şu bayrakla bu bayrak arasında ne var? Tabi senin aklın almaz. Sende olmayan bir şey senin aklın niye alsın? Tevhid ve hilafet bayrağını ancak şeref sahipleri anlar. Bunun üzerindeki kanı gören, bunun üzerindeki mücadeleyi gören, La ilahe illallah Muhammed Resulullah davasını anlayan ve bu şerefe kavuşmak isteyenlerin aklı ancak buna erer. Sizin gibi böyle ne diyor belirsiz, dini belirsiz, hiçbir şey ortada olmayanların niye aklı alsın ki bundan? Onun için fazla kendinizi bu konuda yormayın.